Çok satan oversize Hürrem elbisemizde şu an bunlar normal bedenler 38-46 beden aralığında ama hani büyük kalıp, rahat kalıp zaten. Şöyle bakın büzgülü. Şöyle iki çift kat etek gene büzgülü. Balon kol. Bakın şöyle balon kol. Desenimizin biri bu. Telegram'dan bakabilirsiniz zaten fotoğraflarına da. Bu da diğer desenimiz. 3 rengi var şu an. Bu da gene normal beden 38-46 ama dediğim gibi bunlar geniş, rahat kalıp, salaş kalıp. Bu da yeni geldi, bu desenimiz de bitmişti. Şurada bir desenimiz daha var. O da bu. Bu da gene 38-46 beden aralığında. Bu da şu an full renk olarak var. Telegram'dan bunların hepsine fotoğraflarına bakabilirsiniz. Güncel fotoğraflarına ve WhatsApp'tan resim atarak siparişinizi verebilirsiniz. Hayırlı işler diliyorum.